Merhaba Ceylasu. Merhaba dedin mi arkadaşlara?
Merhaba.
Peki bugün ne yapıyoruz? Sudoku çıkartmalarımız var. Sudoku kitabını yapıyoruz. Biz bayağı bir tamamladık.
Yapıştırı.
Sticker. <laughs> Stickerları çok seviyor zaten Ceylasu. Hadi bakalım. Bu üç yaş üzeri Sudoku çıkartmaları verdi Minika Çocuk Dergisi. Biz onları yapıyoruz.
Anne bak.
Hadi bakalım. Evet. Hadi bakalım, hayvanları biz yaptık. Buradaki hayvanları tamamladık.
Bunları da yaptık.
Taşıtları tamamladık. Şimdi geldik yiyeceklere. Meyveleri yapıp sonra sebzelere geçeceğiz. Bazılarını daha önceden Ceylasu yapıştırmıştı ama yanlışlıklar vardı. Şimdi onu birlikte düzelterek devam ediyoruz.
Anne şey, hem öbürünü yapabilir miyiz?
Sudokunu bilmediği için. Evet, şimdi şunları yapalım da ondan sonra şunları yapınca bitiyor. Ha, burada elma vardı. Buradaki amaç arkadaşlar şuradaki yiyeceklerden buraya mı?
Yok olmaz anne lütfen.
Tamam, geliyorum bir dakika. Buradaki yiyeceklerden aynısından bu sırada bir tane daha olması. Yani hepsinden mutlaka olacak bir sırada. Şimdi elma var. Patlıcan var. Portakal. Bir de ne olacaktı Ceylasu burada? Havuç. Şimdi havuç. Evet, gel havucu yapıştırıyoruz şimdi.
Sen yapasın.
Ya buraya havuç yapıştırdık. Evet, buradaki işlemimiz bitti. Şimdi burada ne var? Portakal var. Evet, portakal var. Elma yok. Havuç ve patlıcan yok burada.
Havuç da yap.
Hadi bakalım.
Havuç da yap.
Evet.
Havuç var.
Evet anneciğim, havuç yok burada. Şimdi biraz sonra buraya havuç ekledik.
Havuç var.
Elma. Elma. Hadi sen de patlıcanı ver Ceyloş. Şuradaki patlıcanı. Elma ve patlıcanı da yap, yaptığımız zaman bu sırada bitmiş oluyor. Ya bunlar neden zor alınıyor?
Ah.
Heh. Elma ve patlıcanı da Ceylasu verdi. Evet. Patlıcan, tamam. Şimdi yiyecekler. Buradaki sebzeleri geçiyoruz Ceylasu. Burada hangisi eksik? Aa, beş tane olmuş Ceyloş bak. Nar, iceberg veya kıvırcık, üzüm, bal kabağı ve kiraz var. E şimdi burada nar var. Ay güzelleş bebeğim, gel. Kiraz var. Şey, kiraz yok, nar var. <laughs>
Evet.
Ne gösteriyorsun?
Arkadaşlar şimdi annem bunu yaptı.
Sevimli. Evet, sevimli kavailer var.
Hem de bunlar da var.
Posteri. Onlar da kawaii posteri. Ceylasu bunu nereye asacak? Minik evine asacak. Evet.
Hangi minik evime?
Hangi minik evine?
Hangi minik evime?
İçeridekine. Asınca gösteririz sonra, tamam mı?
Hangisi?
İçerideki plastik evine, büyük. Gel bakalım şimdi.
Hangi?
Bu oyunu bitirelim de sonra onu asmaya götürelim. Hadi gel.
Asmayı. Şimdi şurada nar var. Kıvırcık da var. Ah, üzüm yok. Bal kabağı yok ve kiraz yok.
Üzüm yok.
Nerede?
Üzümü hemen veriyorum.
Hemen üzümü bulalım.
Evet.
Hemen üzüm. Ah, üzüm burada. Üzüm. Evet, süper. Üzümü yapıştır buraya. Buraya, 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 buraya. Üzüm. Sonra bal kabağı ve kirazımız da eksik. Bal kabağı ve kiraz bulalım.
Ben bal kabağımı alıyorum ben hemen.
Bal kabağı. Evet. Kiraz.
Kirazda.
Evet, kiraz da alıyoruz. Süpersin. Bal kabağı ve kiraz.
<laughs>
Bacağıma değil, buraya. Tamam. Şimdi bir de küçük fil geldi buraya. Fil de buraya yapıştı. Küçük fil geldi bir de. Şimdi bu sıraya geldik. Aa, üzüm var burada Ceylasu. Bak. Burada üzüm var. Burada nar var. Kıvırcık da var. Ne eksik burada anneciğim?
Bal kabağı
Ha, ha bal kabağı eksik. Hemen de getirmişsin. Bir de ne eksik? Kiraz. Kirazımız da yok. Bir tane de kiraz ver buraya.
Kiraz da verelim efendim.
Evet.
Hemen kirazları da
Verelim efendim. Hemen kiraz da geliyor efendim. Hemen kiraz da geliyor efendim.
geride hemen.
Evet. Kiraz da buraya yapıştırıyoruz. <laughs> Kiraz da buraya, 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 buraya. Tamam, bu sırada hangisi eksik? Ceyloş.
Onu oynamasak çok güzel olur.
Bakayım be. Ama arkada sürpriz bir şeyler var. Sürpriz. Arkada eşyalar var.
İstemiyorum.
Trafik eşya ve robotlar falan var arkada.
Bakın.
Onlara da bakmamız lazım bak. Bak, kıyafetler var. Robotlar var. Aa, onlara geleceğiz şimdi.
Bunlar ne?
Onlar da cevapları var. Evet. Hadi şimdi kız kır, şey bundan sonra hangisi geliyor?
Hmm.
Hangisi eksik ben bulamadım ya burayı.
Ha.
Hmm, burada hangileri yok? Hmm, nar yok.
Nar. Hemen veriyorum efendim.
Nar yok. Bir de kiraz yok. Hadi efendim, hemen nar verin efendim.
Nar veriyorum hemen efendim.
Bir de kiraz yok.
Hemen narı veriyorum efendim.
Evet efendim, narı buraya yapıştırıyoruz. Evet, bir de kiraz. Kirazımız da eksik.
Ve
Kiraz da eksik. Evet, kirazımızı da ver. Koparacağım dilini, ver.
sesini
Şımarmak yok. Burada bulmaca yapıyoruz ama sudoku bulmacası yapıyoruz.
dur sesini çıkartmayayım da.
Evet. Kirazı nereye? Nerede eksikti kiraz? Burada. Burada değil mi? Evet. Bir de burada kiraz eksik. Bunu da koyalım. Çünkü çok yakınlaştın kirazlara. Evet, orada kiraz da alalım. Orada ne var? Üzüm var mı başka?
Üzüm var.
Onu da al. Evet. Burada kiraz eksik. Kiraz bul. Hı, nereye? Üzüm nereye?
<clears throat> Kiraz buraya.
Üzüm ne?
Oley. Bir de kıvırcık ver bunu.
Kıvırdık.
Bak bunun bunun üstünde.
Kıvırdığı da hemen arıyorum.
Evet, bakayım ne diyormuş.
Seni kıvırdık.
Hı. Kirazı buraya. Kıvırcık. Hayır hayır oraya değil, yanlış yapıyorsun. Ne eksik burada bu sırada? Bak yukarıdaki sıraya bak. Nar var. Kıvırcık var. Üzüm var. Balkabağı ve kiraz var. Burada ne var burada? Kıvırcık.
Kıvırdık.
Kiraz var. Üzüm var.
Ne yapıyorsun sen? Kıvırdık.
Balkabağıyla nar yok burada da. Balkabağıyla nara ihtiyacımız var. Hadi bul bakalım.
Bal kabağı var.
Evet. Hı hı. Burada. Nar yok. Narı başka yerlere kullanmışız herhalde.
Var.
Balkabağını ver bir tane.
Mı?
Nar yok. Narı herhalde öbür sayfalarda bir yere kullanmışsın. Daha önceden. Şuraya bakalım. Burada da yok. Hadi bakalım.
Aramıyorum. Yardım eder misin?
Tamam. Tamam. Bal kabaklarını da koy. Burada eksik. Burada bal kabağı eksik. Tamam. Bir de buraya. Tamam. Şimdi öbür sayfaya geçiyoruz. Hangi sayfaymış bakalım bakalım bakalım. <gasps> Eşyalar. Eşyalara geldik.
Top. Var mı bakayım anne?
Evet. Şimdi.
Top.
Evet, buraya top koyuyor. Ama burada top varmış. Top var burada. Top olmayan sıraya koyacaksın.
Yok.
Hayır, burada top var. Bu top olmayan sıraya koyacaksın. Burada top var. Burada top yok. Bu ikinci sıraya koyabilirsin. İkinci sıraya yapıştır. Evet. Burada çanta var. Top var. Kitap yok. Kıyafet ve bere yok. Mont ve bere yok. Kitap, mont ve bere ihtiyacımız var.
Mantı hemen buluyorum şimdi.
Evet, hemen montu yapıştır buraya. Buraya, buraya, buraya. Evet, bu sırada. Bak, önce bu sıraya bakıyoruz şimdi.
Çanta.
Çanta var burada ama. Çanta burada var. Çanta hangisinde yok? Hı. Al bakalım. Tamam, bir tane eksiği tamamladık.
Peki evinde ne var?
Öbür, hayır, şuradakileri tamamlamadık. Şurada ne eksik? Top var, bu var. Çanta yok burada. Çanta ve bere. Çanta ve bere yok burada.
Böyle de.
Çanta ve bere.
Böyle hemen arıyorum ben.
Evet. Ben de çanta.
Hayır, onu da ben aradım.
Tamam, hadi getir çantayı. Bastırma anneciğim tekrar. Zor açılıyor zaten.
Hadi. Ha nereye? Hangisi boşluk? Şuraya. Evet. Ber, çanta. Bir de bere.
Bele ne? Oh, bu bu ne?
Evet.
Beleyi de aldım hemen.
Evet. Buraya. O da buraya. Evet. Sıra buraya geldi. Sıra burada. Burada top yok. Bere yok.
Top hem bele var var.
Evet. Bak burada yok. Burayı tamamladık. Tekrar buraya geldik. Öbür sıraya geldik.
Şey hem top yok mu?
Evet, top yok burada. Top koyalım. Buraya, bu sıra üç, dördüncü, üçüncü sıradayız. Evet. Bere yok burada.
Şimdi ne lazım? Bele.
Bere, kitap.
Bele de kitap.
Lazım. Hadi bakalım.
Beleyi hemen verdim.
Ha, süper kitap.
Yani kitabı.
Bir de bere.
Hemen verdim bunu da.
Evet. Şimdi buraya geldik. Hadi iki sıra kaldı. Hadi iki sıra kaldı. İki sıra kaldı. İki sıra kaldı. İki sıra kaldı. <laughs> Hadi bakalım. Şımarmalar, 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 şımarmalar. Hadi buraya gel. Ee, burada ne eksik, ne eksik?
Bak. Bak anne bir.
Ne eksiğini bugün sen söyleyeceksin buradakilere. Çabuk, çabuk, çabuk.
Ee, anne bak bir.
Hı, tamam. Değil mi?
Bele var var top var.
Bere yok. Burada, hayır, bura, bu sırayı yaptık. Bu sırada hangisi eksik? Dur, çantanı yapış.
Bele.
Evet.
Bele lazım.
Evet. Bere.
Kitap.
Kitap var bu, bu sırada. Bu bere eksikmiş. Başka burada ne yok? Mont ve top.
Mont ve top.
Mont ve top.
Ne?
Evet.
Anne top yok mu?
Buradalar.
Mont ve top.
Evet. Buraya. Buraya da top. Evet. Sıra buraya geldi şimdi. Burada ne eksik? Beremiz var. Çantamız var. Montumuz yok. Topumuz yok. Kitabımız yok.
Kitabı hemen veriyorum hanımefendi. Son kaldı ama.
Tamam, son kaldı. Evet. Hadi bakalım. Evet, son. Hadi hadi. Evet.
Yaptım anne orayı küse.
Hı hı. Evet, mont ve topumuz kaldı.
Mont ve top.
Evet.
Topu nereye koyuyorum?
Fark etmez. Mont ve topumuz.
Anne zaten top var.
Hı hı. Hayır, burada burada yok.
Mont, mont lazım.
Mont burada.
Montu da arayayım.
Ha.
Top kalmadı anne ama.
Ha pardon, mont yokmuş, pardon.
Buraya mı?
Hı hı.
Buraya mı? Buraya mı anne?
Evet, oraya.
Tamam. Hemen koyuyorum. Dıt dıt dıt.
Hı hı.
Yaptık.
Hı hı. Bunu da koyduk. Tamam, burayı da bitirdik. Şimdi trafik işaretlerine geldik. Burada bu yok. Hadi bakalım trafik işaretlerine gel.
Trafik işareti.
Burada hangisi eksikmiş?
Buldum anne.
Bisiklet süren. Süpersin. Bisiklet süren eksik. Hayır, bundan var buralar. Burada yok. Bisiklet süreni getir.
Bisiklet
Ne demek o? Bisikletler geçebilir mi diyor.
yetemez.
Hmm.
Anne bu, bunu alamıyorum ama. Kendi arabam.
Evet, bisikletli. Burayı tamamladık. Sıra bu sıraya geldi. Bundan var, ışıklar var, park var. Burada bisiklet süren tekrar lazım. Dur yazısı ve geçilmez yazısı.
Geçilmez yazısı ne? Bu mu?
Bundan, bundan, bundan.
Dan dan dan.
Hadi bakalım.
Dan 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 dan.
Evet.
Anne bak. Dan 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 dan.
Bundan, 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 bundan. Hadi az kaldı, hadi. Üçüncü sıradayız. Burada hangisi eksik? Hangi trafik işareti eksik?
Anne okuyamıyorum.
Yapmıyorum. Sıkıldın mı artık? Tamam, ver.
Sıkıldım.
Ver bana, ver bana.